Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl arkadaş eklenir onu göstereceğim. İlk önce bunlardan alacağım. Yani bak, bunları aldık. Şimdi şunu alalım. Oo, güzel. Arkadaşlar çok iyi ama alamam. Para. Money yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar mesela burada V I D şurada yazıyor.
Yeah, got your guts on tape.
Gözüküyor mesela. Hani şu profil var ya. Şurada iki yok iki yokopluk iki yazıyor burada. Şimdi mesela bunu yazacağız. Yazdık, tamam mı? Mesela şimdi buradan birisine bakacağız adını.
Glad you ain't my kid.
Ya da aklımda tuttuğum bir bulacağım.
Let's go!
Dur bekleyin bir.
Woohoo!
P G Q. Bunu aklımda tutamam. Ama hani şuraya iki yokopluk iki yapabilir miyim bilmiyorum. Yo ko luk. Ama bu benim hayalim. Yani böyle böyle arkadaş ekleyebilirsiniz. Mesela oyunlarda kazandınız mesela. Şöyle bekleyin. Şimdi nakat beşe beş yapacağız. Kazandığımızda mesela bizim takımdaki birisine arkadaşlık isteği atacağım. Ve oradaki kabul ederse göstereceğim size. Ya da yok ya, şöyle şey yapacağım.
Have much Every day
Karakterlerine gideceğim. Kazandığımızda yani. Oo, güzel. Kaçmamız lazım. Abi pis pis ya. Gel lan buraya korkak. Hayır hayır hayır. Gel lan buraya kırmızı şekil. <laughs> Gel lan buraya kırmızı şekil. Yes yes yes. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Öldü. Şu an bire bir. Az önce iki bir oldu. iki bir. iki bir oldu. Eğer kaybedersek çok kötü olur gerçekten. Ben o kadar Mortis'i e, kastım. Kupa düşüreceğim. Kay kaybederek ona kupa düşüreceğim. Kazanamazsa. Şöyle yani. Evet. Şöyle. Eğer Mortis kaybederse ben onda iki kupa eksilteceğim. Ya da altı da olabilir, bilmiyorum. Her kaybettiğimde bir kupa eksiliyor. O da tek hesaplaşmada olacak. O ikisi şu an çok zor durumda. Çok zor durumdalar. Aha da kim ölecekmiş? Kim ölecek? Kim ölecek? Yes. Tamam. Tamam.
Oh no, you didn't.
Every day I'm shuffling.
İyi. Kaç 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 kaç.
Boy.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Every I'm shuffling. I U A I U A I U A I U A I U A I U A I U I U A A. Neyse. Kaç kaç. Tabii. Çocuk işte. Konuşamıyorum ki. Okullar başladı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Okulumu söylemek istiyorum. Ama şey. Neyse. Hadi bir kişi bile öl ölmedi yani. Lan hadi ölsün adam. Kazanacağız oğlum. Kazanacağım bir şekilde. Kazanacağız. Hadi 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 koş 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 koş. Yok yok.
Oh no, you didn't.
Hele. Ben bu Mortis'i sevmedim, o yüzden şey yapacağım. Öldürdüm. Hayır. Da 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 da. Hadi, hadi çok az kaldı hadi. Bak kazanırsak aferin. Affetmez otuz bir. Sensiz olmak istedim. Herkes. Kalbim acıdı.
Hadi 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 yapacağız. Yapacağız yapacağız yapacağız. Yapacağız bu işi. Yapacağız. Hayır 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 hayır. Ya keşke şey ya. Hadi hadi hadi. sekiz bir kazandım. Ya aferin. Şimdi mesela geldi burada. Arkadaş isteği gönderdim böyle. Böyle de arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Tamam, şimdi kazandık, bir de yüz para kazandık. Ya bir efsanevi çıkmadı hiç hayatımda böyle. Bakın arkadaş isteği gönderdim ve kabul etti.
L one, get ready.
Çok iyi yazayım. Hayır. <laughs> Neyse bir, bir kişi daha ekleyeceğim. Böyle işte arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir tur daha oynayacağım, sonra kapatacağım videoyu.
I am a creature of the night. Hello, hello, hello.
Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereyim Roblox oynamayanlar için. Angelo e, şey yapabiliyor. Suların üstünden geçebiliyor.
Hello, hello, hello.
Bakın gördüğünüz gibi.
Birdie, birdie, birdie.
Bakın. Çok iyi. Keşke şeyde de olabilir. Alperen. Angelos. Peki. Neyse videomuz bu kadar olsun. Böyle fazla videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.